Saçaklar altında ıslanıyorduk. Serçe yavrusu misali tir tir titriyorduk. Gözlerin gülerdi gönlüme bakarken, saçlarının efil efil rüzgar dansında. El ele, diz dizeydik bir akşamüstü. Her şey akıyordu, biz farkında değildik inceden ve uslu yağan yağmurda. Herkes kalabalıklar içindeyken biz yalnız, yapayalnızdık. Biz yağmur ve saçaklar. Kimse bilmiyordu bizi. Biz biliyorduk yalnızca. Yol yürüyordu bulutlarla el ele. Baka kalmıştık. Tik tak sessizliklerde sokaklar birbirine kavuşurken kaldırım taşları ahvallerine gömülüyor. Sımsıcaktı uyuyakalmış kalplerimiz. Akşam, akşam üstüneydi. Gözlerin gamzelerimin kandiliydi. Bulutlar yuvaya çekildi. Yol çakıl taşları meclisine uçtu. Eldiven, pabuçların merdivenlere düştü. Dizlerimin bağı çözüldü. Banklar selamıma kalktı. Heyhatlarla kaldım parkların, kimsesiz kurumuş dalların muhabbeti. Döndüm, döndüm, ilişti dilime, baykuş fısıltılarıyla zaman kayboldu hüzmenin. Yaprak çiğ gölgesinde dizlerim bağsız kaldı. Kirli karanlığın keşiş anında.